Merhaba dostlar, SolidWorks eğitiminin 3. dersine hoş geldiniz. 3. dersine geçmeden önce 1. ders ve 2. derste gösterdiklerimi sizlere bahsetmek istiyorum kısaca. İlk dersimizde çizim açmayı gösterdikten sonra buradaki çizim araçlarını tek tek işleyerek, örneklendirerek sizlere gösterdim. İkinci dersimizde ise buradaki objelerimizi kullanarak, örneklendirerek sizlere gösterdim. Daha sonrasında akıllı ölçülendirme komutunu da sizlere göstermiş oldum ve ikinci dersin sonunda 3 boyutlu tasarıma geçeceğimi söylesem de bu dersimde 2 boyutlu tasarımı tam manasıyla oturduktan sonra 3 boyutlu tasarıma geçmeyi düşünüyorum. Bu bilgiyi de verdikten sonra artık 3. dersimize başlayalım. Ön düzleme geliyorum, çizim açıyorum. Hangi parçayı çizeceğinizi soruyorsanız girdim Google'a, 2 boyutlu tasarımı arattım ve çıkan en basit parçayı indirdim ve sizlerle birlikte çizelim bunu. Öncelikle parçayı tanıyalım. Parçamıza bakıyoruz. 1, 2, 3 tane daire var. Dışarıda da böyle dairemsi bir yapı var. Bu yapı aslında dairelerden oluşuyor. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir daire var. Burada da bir daire var. Burada da bir daire var. Bu daireleri birbirlerine teğet yaparaktan budama işlemi gerçekleştirerek bu parçayı elde etmeyi düşünüyorum. Şimdi geçelim. Bu iç tarafı çizmeye başlayalım. Herhangi bir dairemi çizdim. Daha sonra orta çizgiyi aldım ve çektim. Bunun üzerine tıkladım ve yardımcı olarak tikini işaretleyip OK verdim. Artık bu çizgim yardımcı çizgi olarak kullanılabilecek, yani merkezi çizgi olarak. Bu çizgimin uçlarına ise iki tane daire çizdim ve bunları pardon 20 bunları ölçeklendiriyorum. 10 milimetre. Arasındaki uzaklık ise yanlış hatırlamıyorsam 60 milimetre olarak görmüştüm. 10 milimetre girdim. Görmüş olduğunuz gibi iç kısmı hallettik. Şu bilgiyi de vermek istiyorum. Burada R10 olarak gördüğünüz çap yarı çaptır. R ile gösterilenler yarı çap olarak alıyorsunuz. Buradaki daire 20 milimetre çapında bir dairedir. O şekilde geliyoruz. 20 milimetrelik dairemizi ve ortadaki de yanlış hatırlamıyorsam 40 milimetre olması gerekiyordu.
Bu işlemi de yaptıktan sonra herhangi bir çizgi çekiyorum. Çekiyorum. Çizgime basıyorum ve CTRL basılı tutaraktan dairemi seçiyorum. Teğet veriyorum. Okeyliyorum. Aynı işlemi tekrardan tıklıyorum. Dairemi seçiyorum. Teğet ilişkisini veriyorum. Okeyliyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık tanımlı hale geldi. Aynı durumu üst tarafa da yapıyorum. Tıklıyorum. Dairemi seçiyorum. Teğet veriyorum. Tıklıyorum. Dairemi seçiyorum. Teğet ilişkisi veriyorum. Ve aynalama yaparak da bunu yapabiliriz. Şöyle göstereyim sizlere. Aynalama, aynalanacak objeler tıklıyorum. Etrafında aynala diyorum. Ve OK veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki buraya da geçmiş oldu daha kolay bir şekilde. Buradakini de böyle uzun yoldan yapalım. Tıkladım. CTRL basılı tuttum. Dairemi seçtim. Teğet ilişkisi verdim. Tıkladım. Dairemi seçtim. Teğet ilişkisi verdim. Bu şekilde. Daha sonra budama seçeneği yani trim alıyorum. İster bunu, ister bunu, istediğinizi seçip budayabilirsiniz. Fark ettiyseniz budama işlemini yaptıktan sonra buradaki aynaladığım objem tanımsız hale geldi. Bakıyorum ilişkilerinde artık teğetliğini kaybettiğinden dolayı tıklıyorum tekrardan. Dairemi seçiyorum ve teğet ilişkisi veriyorum. OK. Tıkladım. Dairemi seçtim. Teğet ilişkisi verdim. Ve artık tanımlı hale gelmiş oldu. İç kısmı budamayı unuttum. Burayı tekrardan buduyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi parçamızı tamamlamış olduk. Bazılarınız sorabilir. Burayı kesince burası sarı bir renk aldı. Şimdi orayı kesince parça tanımlı hali bozuldu. Ondan dolayı uyarı vermeye başladı. Ondan kaynaklı bir sarı rengi aldı. Ama tamamen budadıktan sonra artık parça kendine gelerek o hatanın olmadığını gösterdi. Bu parçamızı da çizmiş olalım bu şekilde. Hatta bu derste biraz da olsa unsurlara girelim. Ekstrüzyon ile katı oluşturmaya tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kaç milimetre katı yapmamı soruyor. 10 milimetrelik katı oluşturalım. OK verdiğimizde çizmiş olduğumuz parçayı artık 3 boyutlu hale getirmiş olduk. Bu parçayı çizdikten sonra artık diğer parçaya geçelim. Bu parçayı çizelim. Parçayı silelim. Geliyorum buraya üstüne tıklıyorum. Delete'ye basıyorum. Evet diyorum.
Bunun hepsinin silinmesini istiyor iseniz CTRL Z yaptım. Del'e bastım. Unsurları sil. Evet dediğimde komple silmiş oluyor. Ön düzleme geliyorum. Çizim açıyorum. Parçama bakıyorum. Parçamda görmüş olduğunuz gibi iki tane daire, bir tane yuva, bir tane daha yuva, iki yuva ve dış tarafta bir yuva, bir yuva daha. Bunları çiziyorum. Öncelikle dairelerimi çiziyorum. Daire komutunu alıyorum. Ölçülendirme veriyorum. Galiba 20 idi. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu da 35 olması lazım. Bakayım. Evet. Daha sonrasında merkezi çizgimi alıyorum. Çekiyorum. Merkezi çizgime şöyle bakıyorum. 75 milimetre veriyorum. Verdikten sonra orta nokta çizgisini alıyorum. Çekiyorum ve çizgiye tıklıyorum yardımcı olarak. Tamam diyorum. Artık yardımcı çizgi olarak kullanacağım. Daha sonrasında ise yuvamı alıyorum. Pardon. Yuvamı alıyorum. Tıklıyorum. Çakışık yapıyorum. Herhangi bir yuvayı çiziyorum. Daha sonrasında ölçülendiriyorum. Bakıyorum 12 mm ve 35 mm. 12 mm'ye giriyorum. 35 mm, 35 mm ve 12 mm. Ölçülendirme komutunu alıyorum. Burayı giriyorum. 30 mm olarak giriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi artık tanımlı hale geliyor. Ve dış katmanı çizmek için yuva komutunu alıyorum. Tekrardan herhangi bir yuva çiziyorum. Ölçülendiriyorum. 12 12 olarak ölçülendirdim. Çizgi komutunu alıyorum. Getiriyorum ve buradan tekrardan çizgi komutunu alıyorum. Üst üste gelip iki kere gelince açılı bir çizgi çıkmış oluyor. Herhangi bir yere yerleştiriyorum. Ölçülendirmeyi alıyorum. 8 olarak giriyorum ve basıyorum. Tıklıyorum. CTRL'e basıyorum ve yuvamızı seçiyorum. Teğet konumunu veriyorum. OK diyorum. Uç noktasına tıklıyorum. Tekrar CTRL teğetimizi seçiyorum ve çakışık olarak yerleştiriyorum. Aynı şekli burayı da yapmamız aslında gerek yok. Aynalıyoruz. Etrafında aynaladık. OK verdik. Aynısı o oraya da geçmiş oldu. Üst kısmı ise tam orta noktasını aldım. Pardon. Tam tanımlı hale getiremedik. Oturtuyoruz tam orta noktasına. OK. Görmüş olduğunuz gibi genel hatlarıyla çizdik. Trim komutunu almadan önce şöyle bir parçaya bakalım. Buraları budayalım. Buraları budayalım ve parçamızı çizmiş olalım. Trim komutunu alıyorum. OK diyorum. Pardon, o ortadaki merkezi çizgi kesmeyelim. Tekrardan budama komutunu alıyorum. OK diyorum. Bakıyorum. Neden böyle bir hata verdiğine bakalım. Zaten tanımlı olduğu için tekrardan tanımlama ihtiyacı duymadığını söylüyor bana. Biliyorum. Bu parçaları ölçülendirelim. 35, 12, 12, 35 olduğunu söyledik. Lakin burayla bura arası 75 mm veriyorum. Tekrardan. Aslında direkt merkezi çizgi çekerek de yapabilirdik. Uzun yolunu göstermiş olalım. Bunu da direkt verdiğimde görmüş olduğunuz gibi parçamızı tamamen çizdik ve tam tanımlı hale getirdik. Şöyle bir bakalım. Eksik bir yanı var mı? Bakıyoruz. Eksik bir tarafı yok. Bunu gelin katı hale getirelim. Bu derste de göstermiş olalım. Ekstrüzyon ile katı oluşturmaya tıklıyorum.
Bana nerelerin katı hale gelmesini istediğimi soruyor. Tıklıyorum. Daireme de tıklıyorum. 15 milimetre yapıyorum ve OK veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi çizmiş olduğumuz parçayı da 3 boyutlu hale getirmiş olduk. Bu dersimizde 2 tane örnek gösterdik. Bir sonraki dersimizde de büyük ihtimal 2 tane örnek gösteririz. Daha sonrasında artık 3 boyutlu tasarıma geçmeyi düşünüyorum. 3 boyutlu tasarımda güzel örnekler yapmayı düşünüyorum. Bu dersimizde burada sonlansın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın ve kanalıma da abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.